İlçe müftülerimiz, sivil toplum kuruluşlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Özdemir hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Dün geceden beri Şüheda yurdunda tekrar cennet karşılığında canlarını feda eden aziz şehitlerimiz var. Zannediyorum sayısı yediye yükseldi. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Onların şefaatine bizi nail eylesin. Onların canlarıyla emanet ettiği değerlere, bize emanet ettiği değerlere sahip çıkmayı, sahip çıkacak nesiller yetiştirmeyi de cümlemize nasip eylesin diye dua ediyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun diyorum. Cenab-ı Hak bizleri daha güzel günlerde, özellikle sadece ülkemizde değil, hepinizin malumu günlerdir, aylardır yüreklerimizi dağlayan, insanlık huzurunda, karşısında soykırım yapılan ama maalesef ümmeti Muhammed'in de insanlığın da sesinin cılız çıktığı, kimilerinin seyrettiği bir dünyada yaşıyoruz. Rabbim oradaki şehitlerimizi de rahmetiyle muamele eylesin. Bütün mazlumlara Rabbim nusreti nasip eylesin. Haseten umudunu bu ülkeye bağlayan, ecdadımızdan aldığımız şerefli hizmetler karşılığında umudunu bu millete bağlayan mazlumların, mağdurların umudunu Rabbim boşa çıkarmasın.
Öfkeleniyoruz zaman zaman, kızıyoruz. Şöyle yapalım, böyle yapalım diyoruz. Aynı zamanda Filistin'e Destek Platformu diye bir platformumuz var. Onun da başkanlığını yürütmeye çalışıyorum. Öfkeleniyoruz. Görüntüler ekranlardan düşüyor, mesele soğuyor. Biz tekrar eski halimize dönüyoruz. Bizim buradan çıkarmamız gereken bir ders var. Bizim hayat tarzı olarak benimsememiz gereken hususlar var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir zaman gelecek, obur insan, aç insan yemeği görünce, yemek günlerce aç kalmış, yemeği görünce ne yapar? Bir an önce açlığını gidermek için yemeğe saldırdığı gibi Müslüman olmayan topluluklar sizin üzerinize öyle saldıracaklar diyor. Her bir taraftan ümmeti bölmeye, yemeye, parçalamaya çaba gösterecekler. Sahabe soruyor radıyallahu anhum. Egilletin minna ya Resulallah. Bizim azlığımızdan dolayı mı? Bizim azlığımızdan dolayı mı bizi bir an önce yemeye, parçalamaya çalışacaklar? Bel entum yevmeydin kesir diyor. Siz çok olacaksınız.
Siz az filan olmayacaksınız, çok olacaksınız ama siz suyun üstünde akıp, akıp giden saman çöpleri gibi olacaksınız. Yani özgür ağırlığınız olmayacak, kıymetiniz olmayacak. Saman çöpü su nereye götürürse oraya gider. İradesi yoktur, kontrolü yoktur, kendine malik değildir. Nereye sürüklerse oraya gider. Öyle olacaksınız diyor. Allah düşmanınızın kalbinden sizin korkunuzu çıkaracak. Düşmanınız sizden çekinmeyecek ve sizin kalbinize vehen atacaktır diyor. Allah düşmanın kalbinden sizin korkunuzu çıkaracak, sizin kalbinize de vehen atacaktır diyor. Diyorlar ki ya Resulallah, bu vehen dediğin şey nedir ki? Çok olmamıza rağmen suyun üstünde akıp giden saman çöpleri gibi kıymetsiz olacağız ve düşmanımız bizden korkmayacak, çekinmeyecek. Nedir bu vehen? İki kere, iki lafızla açıklıyor Efendimiz. Hubbud dünya ve kerahiyetül mevt. Ölümü e, sevmemek, dünyayı sevmektir diyor. Ölümü sevmemek, dünyayı sev... Biz bütün başarılarımızı tarihte işte biraz önce hocamızın okuduğu ayet-i kerimedeki ifade edilen prensibe sarıldığımız zaman yakaladık. Şehadet bilinci, Allah'ın rızasını kazanma bilinci, dünyalıklara takılmama, dünya niye Arap liderleri ses çıkarmıyorlar? Niye ses çıkarmıyorlar? Herkes söylüyor ki petrolü bir gün kısıversek, birkaç gün ihracatı durdursak bu savaş hemencecik bitebilecek durumda. Niye yapmıyorlar? Çünkü kalpleri dünya sevgisi istila etmiş. Çünkü makamdan, çünkü maldan, çünkü servetten ayrılmak insana ölmekten daha zor geliyor. Ne oluyor size iman edenler? Allah yolunda çıkın sefere denildiği zaman çakılıp kaldınız yere. Eradıytum bil hayatid dünya minel ahire. Ahiretin karşılığında dünyayı mı seçtiniz? Ahiretin karşılığında dünyayı mı tercih ettiniz? Dünyaya mı razı oldunuz? Fema meta'ul hayatid dünya fil ahireti illa galil. Ahiretle kıyasladığın zaman dünya hayatının menfaati pek azdır dedi Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinize vehen atılacak, suyun üstünde akıp giden saman çöpleri gibi olacaksınız. Düşmanınız sizden korkmayacağın ne demek olduğunu ayet-i kerimeyi ve ayet-i kerimenin inmesine sebep olan olayları, çok daha olaylar var. Bakarsınız Tevbe suresinin yarısı Tebuk seferini anlatıyor adeta.
Bu ayetlerin inmesine sebep olan olayları okuduğumuz zaman anlıyoruz ki dünyaya çakılıp kalmak insanın itibarını Allah nezdinde de düşürüyor, insanlar nezdinde de düşürüyor. Allah'ın rızası istikametinde koşmak, yani madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın? Öyle korkuyoruz ki ölümden. Çünkü ahiret konusunda, çünkü geleceğimiz konusunda endişelerimiz var. Dünyadan ayrılmak istemiyoruz. Şimdi insan bütün hazırlığını dünyaya yapınca, işte bugün bir avuç insan, bir avuç ölümü öldüren insan dünyayı terbiye ediyor. Müslümanları terbiye ediyor. Bir avuç bile olsanız, bak insani şartlarla, efendim dünyevi şartlarla bir avuç üç yüz metrekareye sıkıştırılmış bir avuç mücahidin dünyanın en büyük, en teşkilatlı, büyük derken şey anlamında söylüyorum, en zengin, en teşkilatlı, en donanımlı ordu karşısında direnmesini başka bir izahını bulamazsınız. Bir insan yığması, biriktirmesi, çoğaltması, sadece çoğaltmayı hedefleyerek yaşaması, vallahi hesabını zorlaştırmaktan, kendisini sıkıntıya sokmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Burada